Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Batuhan, yeni bir icatla karşınızdayım. Ee, yeni bir icat yaptım. Hmm, Bu benim icadım diye düşünüyorum. Çünkü ilk ben yaptığımı sanıyorum. Neyse arkadaşlar, multiplayer oynayanlar için e, elmaslarınız bol olsun diyeceğim. Çünkü bu e, icatla bayağı bir elmas alacaksınız zaten. Öncelikle ne diyor? İçine elmas at, sana set olarak dönecek. Yani elmas zırh falan at. Elmas zırh olarak gelecek diyor. Atıyoruz. Gidiyor. Bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Gitti. Ee, bir daha gelmez. Niye gelmez? Çünkü böyle bir icadımız var arkadaşlar. Ee, gelen yeri e, burası. Tam buraya geliyor. Hala yolda şu an. Mesela daha yazalım. Gördüğünüz gibi icadımız böyle. Bu çok hopper gerektiriyor. Yani neydi da onun? Huni, aynen huni. Huni fazlasıyla gerektiriyor çünkü bunların altında hep huni var. Arkadaşlar şimdi icadı göstereceğim. Öncelikle lazım olanlar sandık, yani chest. Ee, sonra chest, e, bu kadar. Sandık, chest. Şu ana kadar her şey bu kadar. Bunu kazın. Hemen ım, buraya koyun. Ama şöyle diyeyim, bu şekilde olması gerekiyor. Bir tane blok alın. Bu, bunu yanlışlıkla koydum arkadaşlar. Çok yanlış yere yaptık da. Neyse. Bunu buraya koyun böyle. Ee, ters dönmesi mutlak şart. Şöyle. Böyle olsun. Tamam. Tamam, hemen böyle. Böyle yapın arkadaşlar. Zaten gelen ım, elmas buraya gidecek. Ben biraz e, karışık yaptığım için hemen şuraya bir lamba koyalım. Hemen yakalım şunu. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, niye olmuyor acaba? Ters bir şey yaptık.
Şu anlık e, yeter diye düşünüyorum. Fazla e, uzatmaya gerek yok bence. Siz de bunu yapabilirsiniz. E, şöyle diyeyim. Buraya chest koyarsınız arkadaşlar ama şöyle demek istiyorum ben. Hmm. Sandığınızı buraya koyun. İçine bir şey gelecek mi şimdi bakacağız. Atın. Ve buraya geldi. Bu multiplayer serverlerde oynamak için e, elmas çok iyi kazanırsınız. Fazlasıyla zaten insanları böyle keklersiniz. Ama ben şöyle diyeyim. Ben kimseyi kandırmak istemem. Bu videoyu öyle insanların e, emekle aldığı elmaslar için çekmedim. Sadece herkes bilgilensin diye yaptım. İsteyen yapabilir bu videoyu arkadaşlar, gösterdiğim gibi. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, benim sayfam bura. Eğer beğenirseniz daha fazla e, bilgiye sahip olabilirsiniz. Yumruk duvarı, e, Slenderman falan her şey burada diyebilirim. E, herkese iyi günler. E, bir de en son olarak bir şey demek istiyorum. Videoyu beğenirseniz hiç fena olmaz. E, elmasınız bol olsun arkadaşlar, bu videodan sonra demek istediğim şey. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.